Sayın Başkan, meclis üyeleri, oturumumuza katılan misafirler, muhtarlarımız da var galiba. Basın emekçisi kardeşlerim, ay sonunu getiremeyen ve bizi izleyen yoksul emekliler, hepinize saygılar sunarak konuşmama başlamak istiyorum. O kadar çok sorun, o kadar çok konu var ki ülkemizde. Yani anlatmakla bitecek değil ama ben bazı çok önemli başlıkları burada sizle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu Hasan Polatkan Havaalanı ile başlamak istiyorum. Hepimizin bildiği üzere Hasan Polatkan Havaalanı kapatılmak istendi. O konuda bir karar ortaya çıktı. Akabinde kamuoyunda ciddi tepkiler oluştu. Özellikle bu konuda da yoğun mücadele eden Sebahattin Tetik'i de anmadan geçemeyeceğim. Şimdi şu anda hepimiz Hasan Polatkan'ı yeniden açıldı biliyoruz. Doğru mu Muratçığım? Ha, ben şimdi o zaman olayın aslını sizle paylaşmak istiyorum. Yani Goebbels taktiklerini bir kenara bırakmak lazım. Samimi olmak lazım siyasette. Günü kurtarma hareketleri de Eskişehir'e ve Eskişehirlere çok zarar veriyor. Bunu da kavramak lazım. Şu anda Hasan Polatkan Havaalanı eski şekliyle açılmadı. Buradan kamuoyuna, bilmeyenlere ifade etmek istiyorum. Şu an itibariyle heyetin gidip görüşmesiyle birlikte AK Partili özellikle Murat Özcan kardeşimizin resimlerini de gördük. Şimdi olayın kamuoyuna yansıyan yüzü sanki Hasan Polatkan Havaalanı eskiden olduğu gibi normal rutin seferlerine devam edecek, hizmetine devam edecek. Böyle değil. Kapalı kapılar arkasında farklı şeyler konuşuluyor. Şu anda Hasan Polatkan Havaalanı'na ayda 4 adet uçak inecek. 12 tane uçak da Zafer Havaalanı'na inecek. Yani o yolcu garantili, iliklerimize kadar bizi sömürttükleri, semirttikleri ve herkesin sessiz kalmasını bu olaya istedikleri o yolcu garantili Zafer Havaalanı'na 12 tane uçak inecek. Gerçeği bu. Artı Temmuz ayında Hasan Polatkan Havaalanı'na 30 tane uçak iniyor. 4 tane buraya, 26 tane Zafer Havaalanı'na. Niye? Oraya işleten birileri para kazansın diye.
Eskişehirli'nin suçu ne? O havaalanını kullanan gurbetçilerimizin, Emirdağlılar ağırlıklı olmak üzere, ama şunu söyleyeyim, Eskişehirliler, Emirdağlılar uyanık insanlar. Saf salak da değiller, kimse kandıramaz. Bir an önce bu mevcut kapalı kapılar arkasında alınan bu karardan vazgeçilip eskiden olduğu gibi Hasan Polatkan Havaalanı'nın aynı şekilde hizmete açılmasını burada kamuoyu nezdinde özellikle talep ediyoruz. Bu konuda da ısrarcı olacağımızı belirtmek isterim. Şimdi Murat kardeşim devamlı TOKİ'nin yaptığı eserlerden falan bahsediyor. Şimdi biz de o bahsettiklerine karşı bizim için asıl olan yapılanlar değil. Yapılanlar zaten kamunun hizmeti ve parası bizden çıkıyor. Şimdi yapılamayanları çözmek lazım. Niye çözülmüyor? Erenköy Mahallesi örneğin. Nurettin Topçu Anadolu Lisesi. Murat kardeşim de o bölgenin insanıyım diye sürekli bahsediyor. Şimdi bu okulun ihalesi TOKİ tarafından 2017 yılında yapılmış. İhalenin bitiş süresi 550 gün. Ve şu anda okul tamamlanmamış. 100 tane öğrenci ve orada görevli, orada okuduğu gözüken öğrenciler başka okullarda eğitimini yapmaya çalışıyorlar. Şimdi 550 günde bitecek olan okul, yani 2019 yılında bitecek olan okul, sene 2022 TOKİ tarafından hala bitirilmemiş. Niçin? Niçin bu zulüm yapılıyor Eskişehirlere? Bunu da özellikle sormak istiyorum. Tabii şimdi TOKİ'den açılmışken, Erenköy'deki bu sorunu bahsetmişken, ben bugün Karapınar'la ilgili TOKİ'den olumlu bir sonucu buraya taşıyıp o mutluluğu muhtarlarımızla birlikte yaşamak isterdim. Bir meclis üyesi olarak ben yukarı mahalle çocuğuyum ben. Doğuma büyüme, o bölgeyi hepsini de iyi bilirim. Bir ses yok. Ne oldu? Bir ay süre verdik değil mi? Verdik mi muhtarım? Evet, nerede? Haber bekliyoruz. Acilen Karapınar, o Karapınar'daki yoksul insanların, emekçi insanların evlerinin Huzur Mahallesi'ndeki, alan önündeki, gene o bölgedeki, Erenköy'deki o yoksul insanların bir an önce o sorunlarının çözülmesini bugün ben bekliyordum. Halkın bir temsilcisi olarak. Ama maalesef gene ortada bir şey yok. Yazıktır, günahtır ya.
Şimdi gene burada Ali Sanakyol abimi görüyorum. Alevi toplumunun kanaat önderlerinden, dedelerinden hoş gelmiş. Malumunuz 3 gün önce zannedersem Bursa'da bir cemevinin elektriği, morgu da dahil elektriği kesildi. Ya şimdi camilerin, sinagogların, kiliselerin, havraların hiç elektriği kesildi mi şimdiye kadar? Duydunuz mu? 25 milyon Alevi var bu ülkede, 25 milyon inanç sahibi. Ya bu insanların inancını idrak ettiği yerin elektriği kesilir mi? Nasıl bir uygulama bu? Şiddetle kınıyorum. Şimdi emeklilerin hali perişan. Ben de emekliyim. İçimizde gördüğüm kadarıyla misafirlerimiz var emekli gözüken. Ya emeklilere %25 zam verdiniz. %25. En düşük emekli maaşı 2500 lira diye kasa kasa anlattınız bundan 3 ay önce. Ya emekliler perişan ya. Emekliler sürünüyor, emekliler. İntibak yok. Artış yok. %25'te. Yani 2500, 3000, 3500, hadi 5000 olsun. Şekere bugün %31 gene zam geldi. %31. Şeker çuvalı 2 ay önce 265 liraydı 2 ay önce. Şu anda 560 lira. Bir çuval şeker arkadaşlar. Marketlerde şeker fiyatlarını da görüyorsunuz. Gene doğalgaza %35. Ya şimdi Murat tabii alacak biraz sonra sazı eline AK Parti grubu adına. Dış güçler, savaş, şu bu. Arkadaşlar tabii sen de cevap verebilirsin. Hepiniz verin. Dış güçler, dış güçler. Bu ekonomiyi dış güçlere mahkum eden biz miyiz? En başta. Artı şekerdeki zam neyin dış gücü? Bana bunu izah etmeniz lazım. Şekerdeki %31'lik zam, özelleştirmeler, stokçuların, kara borsacıların para kazanması için hazırlanan sistemin bir sonucudur. Şeker fabrikalarında şeker dolu. Şeker ithal edilmiyor. Hani ithal ediliyorsa deniyor ya ithal ediyoruz. Dolar pahalandı, euro pahalandı. Onun da nedenleri belli. Niye belli? Nasların hepsini kaldırdılar. Yarın Ramazan ama nas yok. Faize devam. Şimdi bu koşullar altında Ben emekli örgütlerine de buradan sesleniyorum. Ya çıkarın sesinizi artık, cesaretli olun. Ya sürünüyorsunuz. Alın hakkınızı, arayın. Bakın bazı konularda hak arandığı zaman geri adım atabiliyor bizi yönetenler. Sizi hepinizi cesaretli, mücadeleci bir tavra davet ediyorum. Şimdi bundan 2-3 ay önce bazı sorduğum sorularla ilgili Murat kardeşimden cevap bekledim. Tabii bugün bu Yeni Sofça ile ilgili de vereceği bir şeyler vardır. Belediye devriyle ilgili o bölgenin insanlarımızın kullanımına açılması için. Şimdi dereleri soruyorum, çözüm yok. 5 mahallenin yıkılan okulların yerine okul yapılmadı. O mahallelerin ihtiyacı yok denip o mahalledeki insanlara haksızlık ediliyor. Kimse oturmadığı iddia ediliyor. O mahalledeki insanlar da bana ya nasıl böyle bir şey diyebiliyorlar diye sitem ediyorlar. Alpu Seyit Gazi Sarıcakaya yolu. Seyit Gazi'de geçen ay gene 3 tane gencecik insanımız öldü. Şimdi Murat diyecek ki programa aldık. Ya siz Alpu'yu da programa aldınız. Ne oldu? Sarıcakaya ile ilgili bir gelişme var mı? Yolla ilgili. Biz hallederiz. Biz kesin hallederiz. Bizim işimiz halletmek. Evet, sizin işiniz halletmek. Hallediyorsunuz zamlarla, maaş farklılıklarıyla. O konuda sıkıntı yok. Yani bir sürü konuyu gündeme getiriyoruz. Çözüm için burada iktidar mensubu, meclis üyesi arkadaşlarımızın uğraş vermelerini talep ediyoruz. Nasıl bir sistemdir, nasıl bir anlayıştır? Onlar da bir şey yapamıyorlar. Yıkılan devlet hastanesinden ses yok. Yıkılan sağlık ocaklarından ses yok. Yıkılan vergi dairesi binalarından ses yok. Her yer mezbelelik. Biz bu ülkeyi yönetiyoruz, hiçbir sıkıntı yok. Ya iyi yönettiğiniz buysa, vallahi kötü yönetirseniz ne olur bilmiyoruz. Şimdilik bugün benim sizlerle paylaşacağım bunlar. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.